Efendimiz Aleyhisselam'ın hakkını kimse onun zamanında çiğneyemezdi. Diğer sultanlarımız gibi peygamberimize karşı çok hürmetkar, çok saygılı. En ufak bir hakaret, variz bir hareket Sultan Abdülhamid Han tarafından savaş tehdidiyle karşılanırdı. Tarihten bir örnek vereyim. Sultan Abdülhamid Han'ın döneminde Fransa'da bir adam çıktı. Adam Efendimiz Aleyhisselam hakkında bir tiyatro yazdı. Tiyatro Peygamberimiz Aleyhisselam'ı aşağılayan bir tiyatroydu. Onun faziletlerini aşağılıyordu. Onu şehvet düşkünü bir sahte peygamber olarak gösteriyordu tiyatro oyunu. Bu tiyatronun hazırlıkları olduğunu ajanları tarafından Abdülhamid Han haber alınca hemen Fransız elçisini huzuruna çağırdı. Elçi sarayın kapısına geldi. Sultan Abdülhamit sarayın kapısında elçiyi saatlerce bekletti. Sonra dedi ki elçiyi içeriye çağırın. Elçi geldi. Abdülhamid Han zırhını giyinmiş. Sol elinde ayakkabı, sağ elinde kılıç. Elçiye şöyle dedi. Bana bak. Sizin beldenizde bir adam bir tiyatro hazırlığındaymış. Bizim peygamberimizi aşağılama tiyatrosu. Allah'a yemin ederek söylüyorum. Eğer o adamı o beldeden kovmazsanız, o tiyatroyu o beldede engellemezseniz, şu ayakkabımı bastığım gibi gelirim o sizin tiyatronuzun üstüne basarım. Bu kılıcımla kafanızı kopartırım. Elçi titremeye başladı. Olayın ciddiyetini, vehametini anladı, idrak etti. Koştura koştura Fransa'ya gitti. Fransa ne yaptı? Fransa o adamı topraklarından sınır dışı yaptı. Buna güç denir, güç. Dış güç. Dikkat buyurun, ben Kanuni zamanından bahsetmiyorum. Ben Fatih zamanından, Yavuz zamanından bahsetmiyorum. Ben çöküş zamanından bahsediyorum. Osmanlı'nın çöküş zamanında tutmaya çalışan bir adam Abdülhamid Han. Allah'ın peygamberine yapılacak en ufak bir hakareti engelleyebiliyor. Şimdi, şimdi hiçbir Müslüman lider tek kelime konuşamıyor. İran denilen ehli sünnet düşmanı ülke, Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzünün göründüğü, bedeninin göründüğü bir film hazırlığında. Film yapacak. Bütün çalışmalar yapılmış. Maddiyat ayrılmış. Tarihte ilk defa peygamberimizin yüzünü ve bedenini göstereceğiz diyor. Artık Hristiyanlar yapıyorsa, Yahudiler yapıyorsa biz de yaparız ya diyor. Peygamberimizi eş değer koyuyor, sıradan koyuyor. Kafa bu, niyet bu. Hiçbir Müslüman ülkesinin devlet reisi şunu demiyor. Bunu yaparsan ayakkabımı ezdiğim gibi ey İran, ey Şia, ey sahabe düşmanları kafanızı ezerim diyemiyor.
Allah rüzgarımızı almış, Allah kuvvetimizi almış kardeşler. Sonra ne oluyor? O adamı İngiltere alıyor himayesine. İslam'ın en büyük düşmanı İngiltere'dir. Dikkat edin. İngiltere o adamı himayesine alıyor. Diyor ki tiyatroyu burada yapacaksın. Abdülhamit Han'ın ajanları dünyanın her tarafında. İstihbarat konusunda ceddimiz çok usta, uzman. Şimdi onları kaybettik. Şu anda istihbaratta İngilizler dünyada bir numaradır. Abdülhamid Han haber alıyor. Tiyatro gösterisi İngiltere toprakları içinde olacak. Bu sefer çağırıyor İngiliz görevlisini. Gel diyor. İngiliz görevlisi geliyor. İngiliz görevlisine diyor ki, kardeşim, elçi, bana bak. Bizim peygamberimize yapabileceğiniz bir hareket, yapmaya niyetlendiğiniz bir hareket savaş ilanı demektir. Yine zırhını giymiş, yine kılıcı elinde ve şu kelimeleri söylüyor. Eğer bu tiyatroyu durdurmazsanız yarın İslam alemine cihat ilan ederim. İslam'ın halifesi olarak İslam aleminde cihat ilan ederim. Şimdi İslam'da halife cihat ilan ettiği zaman farz-ı kifaye olan cihat ne oluyor? Farz-ı ayın oluyor. İşini gücünü bırakacaksın, koşturacaksın cihada. Halife çünkü son halifelerimizden bir tanesi Abdülhamid Han. İngiliz elçisine ne diyor? Cihad ilan ederim deyince elçi koştura koştura İngiltere'ye. Tiyatro engelleniyor. O tiyatro tıpkı dansı engellememiz gibi engellenmiş oluyor. Bunun sebebi nedir? Sultanımızın, Sultan Abdülhamid Han'ın peygamberimize olan hürmetidir. İşte böyle insanlar olursak Allah Teala bize yardım eder. Osmanlı'nın kuruluşuna bakın. dört yüz tane atlıyla kuruldu bu Osmanlı. dört yüz tane adam. Hocam dört yüz tane adam çok az ya. dört yüz atlı, sayıya itibar etmeyin. O insanların kalbinde ihlas varsa, samimiyet varsa Allah sayıları yüceltir. Allah yardım eder. Bedir'de biz bin kişiyi yendik, üç yüz kişiyle. Allah yardım etti. Her askere on asker düşse ne olur? Allah'ın yardımı olduktan sonra. Müşrikler ne diyor? Müslüman olan müşrikler. Orada Müslümanlara yardım eden beyaz elbiseli insanlar vardı, kirlenmemiş. Beyaz bir elbise giyerse bir adam çölde kirlenir. Müşrikler ne diyor? Beyaz elbiseli insanlar vardı orada, Müslümanlara yardım ediyorlardı. Ama onlardan değillerdi, farklıydılar. Bunlar kim? Ayetle sabit melekler bunlar. Melekler bize yardıma geldi. Ceddimiz Osmanlı nasıl kuruldu? dört yüz atlıyla kuruldu Kayı boyundan. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Gazi Osmanlı Devleti'ni kurdu. O devlet bir büyüdü, bir büyüdü. yirmi dört milyon kilometreye büyüdü. yirmi dört milyon. Nasıl? Şimdiki Türkiye'nin otuz misli. otuz tane Türkiye düşünün. dört yüz tane atlı toprakları yirmi dört milyon kilometreye yükseltti.
Senin ceddin böyle bir cet ama tanımıyorsun. Tanımıyorsun. Sanatçıların peşindesin. Dizilerin peşindesin. O insanlar gittikleri her beldeye, fethettikleri her beldeye zorlamaksızın Müslüman insanları götürdüler. Oraya bıraktılar. Mesela bizim Arnavutlardan örnek vereyim. Bizim Arnavutlar nereden gitti Yugoslavya'ya? Kosova'ya? Konya'dan gitti, Karaman'dan. Osmanlı Kosova'yı fethetti. Hemen Karaman'dan Müslümanları aldı, oraya sevk etti. Hristiyanlarla Müslümanlar yan yana yaşamaya başladı. Sonra ne oldu? Yıllar içinde Hristiyanlar Müslümanlardaki güzel ahlakı görünce Kosova'nın yüzde doksanı Müslüman oldu. Arnavutların yüzde doksanı Müslümandır. Sultan Fatih gitti, nereyi fethetti? Bosna'yı fethetti. Boşnakların yüzde doksanı Müslümandır. Nasıl oldu bu iş? Kuvvet var. Allah'ın dinini yaymaya çalışırsan Allah yardım eder kardeşim. Ama sen keyfini yaymaya çalışırsan Allah sana niye yardım etsin ki? Ben namazımı kılarım hocam. Başka da bir şeye karışmam. Ayette ne buyurdu Mevla? Allah yolunda cihat sevgisi her şeyden önde olacak. Kardeşim, Allah'ı seviyorsun, peygamberi sevdiğini iddia ediyorsun. Allah'ın dinini insanlara ulaştırma gayreti, kalbinde bulunan bütün sevgilerin önüne geçmediyse, vallahi sen gafilsin. Hocam ben namazımı kılıyorum, insanlara İslam'ı tebliğ etmesem de olur. Sen gafilsin. Kalbinde bir tek niyet olacak. Cihat. Allah yoluna cihat. Allah yoluna cihat barış esnasında tebliğ ile olur. Şu anda barıştayız. Bu cihadı tebliğ ile yapacağız. Savaş esnasında kılıçla olur, silahla olur. Allah Resulü Aleyhisselam Medine'ye gittiğinde ne yaptı? Hemen savaş mı ilan etti Yahudilere, Hristiyanlara, ateistlere, putperestlere? Hayır. Tebliğ yaptı çünkü barış vardı. Anlaşmalar var, barış. Tebliğ yaptı. Cihat budur. Yeryüzündeki bütün insanlar la ilahe illallah deyinceye kadar cihad ile emrolundum. Hadis-i şerifi kılıç cihadından bahsetmiyor. Barış halinde İslam'ı tebliğ cihadından bahsediyor. Şu halde Müslüman olduğunu iddia eden kişiler nasıl şunu diyebiliyor? Ben namazımı kılarım, sohbetmiş, ilimmiş, kitap okumakmış, etrafımdaki insanlara İslam'ı anlatmakmış, davetmiş, beni ilgilendirmez. Sen nasıl Müslümansın? Nasıl Müslümansın? Kalbinde cihadın kırıntısı yok. Nasıl Müslümansın? Sen hangi atanın torunusun? Bizim atalarımız böyle değildi. Bizim atamız yirmi dört milyon kilometreye dağıldı. Sen bu atanın torunu değilsin demek. Sen nereden geldin? Böyle Müslümanlık yok. Yatarak Müslümanlık yok kardeşim. Biz asgariyle yetinmeyiz. Biz Fatih'in torunuyuz. Biz hedefimiz azamidir. Hedefimiz azami. Hedefler yüksek olunca ne oldu? Padişahlar içinde bak bu kadar padişah geldi. En önemlisi, en kıymetlisi kimdir?
Sultan Fatih'tir. Neden? Hadis-i şerifle methedilmiş tek padişah Sultan Fatih'tir. İstanbul bir gün elbet fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Ne oldu bu hadis-i şerifle otomatikman? Osmanlı askerleri içinde en kıymetli askerler Fatih'in askerleri. Sultanlar içinde en kıymetli sultan kim oldu? Ceddimiz Fatih. Senin ceddin böyle bir adamken sen kimin torunu olmak istiyorsun? Ey Müslüman! Allah bize hidayet versin kardeşim. Amin.